Hava çok sıcak.
Dondurma.
Ah, dondurmacı.
Dondurma.
Dondurmacı.
Efendim.
Ben bir külah dondurma alacağım.
Neyli olsun?
Limonlu.
Tamam. Dondurman hazır Pepe. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Aa, bir köpek sesi geliyor. Dondurma alamaz ki köpek. Senin adın ne? Bir tane tasma var. Aa, adı Köpüşmüş. Bir de numara yazıyor. Kaybolmuş olmalı. Hemen numarasını aramalıyım. Merhaba, ben dondurmacı Mina. Köpeğiniz kaybolmuş. Sen de mi? Onu almaya geliyorum. Tamam, sahibin seni almaya geliyor. Aa, köpeğim senin yanındaymış. Sahibi sen miydin Mine? Al, köpeğini alabilirsin. <laughs>